Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir günde yepyeni bir videoyla yeniden beraberiz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem fotolarımız geldi. Setten gelen güzel karelerimizi, yeni bölümün en güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Muhteşem dizi görüntüleri ve fragmandan gelen güzel karelerimizi siz de beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sunduğu Yalı Çapkını'ndan ilk karelerimizi buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.